CeoFix'ten herkese selamlar. Ben Tuğba. Bu videomuzda arayan kimliği duyurusunun nasıl yapılacağından bahsedeceğim arkadaşlar. Öncelikle telefonumuzdaki telefon simgesine dokunuyoruz. Telefon rehberi açılacaktır arkadaşlar. Bu menüdeyken sağ üst köşedeki 3 noktaya dokunuyoruz ve ayarları seçiyoruz. Yukarı doğru kaydırdığımızda gelişmiş seçeneklerin altında arayan kimliğin duyurusu var. Arayan kimliği duyurusuna dokunuyoruz. Arayan kimliğini duyur seçeneğine dokunuyoruz ve burada bize bir seçim var arkadaşlar. Her zaman, yalnızca mikrofonlu kulaklık kullanırken ve hiçbir zaman seçeneği. Bu hiçbir zamanı seçersek sadece telefon zil sesi çalıyor. Her zamanı seçerseniz telefon zil sesiyle birlikte telefon rehberinizde kayıtlı ismini sesli olarak okunuyor. Yalnızca kulaklıklı mikrofon derseniz de yalnızca kulaklıklı mikrofon takılıyken telefonunuzun ekranına bakmadan bile telefon zil sesiyle birlikte arayan kişinin ismi telefon rehberinizde nasıl kayıtlıysa o şekilde size ifade ediliyor. Evet arkadaşlar, bu videomuzda da telefon çalarken arayan kimliğinin nasıl duyurulacağından bahsettim. Daha fazla bilgi için diğer videolarımıza göz atabilirsiniz. Videomuzu eğitici, öğretici bulduysanız kanalımıza abone olabilir, yorum yapabilir ve like atabilirsiniz. Videonun altındaki çan ikonuna tıklarsanız da yeni yüklediğimiz videolardan anında haberdar olabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Sonraki videolarımızda görüşmek üzere. Hoşça kalın.